Ya Rab, beni akılsız olmaktan uzak tut. Rab bana bilgelik ver. Rab hiçbir zaman ben bilgeyim, ben biliyorum demek istemiyorum. Çünkü her gün senden yeni şeyler öğreniyorum. Bu yüzden ahmak ve akılsız olmaktan beni uzak tut ya Rab. Ya Rab, ateşli ve öldürücü oklar savuran bir deli neyse, komşusunu aldatıp şaka yapıyordum diyen de öyledir diyorsun. Rab komşumu sevmek istiyorum. Çünkü sen dedin komşunu kendin gibi seveceksin. Rab İsa her zaman komşularıma, çevremdeki insanlara örnek olmak istiyorum. Rab sen beni her türlü dedikodu ortamından uzak tut. Çünkü bunlar şeytana kapı açmaktan başka bir işe yaramaz. Rab sen iğrenirsin böyle şeylerden. Çünkü odun bitince ateş söner, dedikoducu yok olunca kavga diner. Kor için kömür, ateş için odun neyse, çekişmeyi alevlendirmek için kavgacı da öyledir diyor kutsal sözlerinde. Rab sen beni her türlü dedikodu ortamından uzak tut. Çünkü Rab bu şeytana kapı açmaktır. Ben şeytana bir kapı açmak istemiyorum ya Rab. Bu yüzden beni böyle ortamlardan uzak tut ya Rab. Her zaman bilgece hareket etmek istiyorum. Hikmetli bir şekilde davranmak istiyorum. Çünkü dedikodu tatlı lokma gibidir. İnsanın ta içine işler. Bu yüzden Rab, beni böyle ortamlardan uzak tut ki sadece sana göre bir yaşam sürebileyim. Ya Rab, yürekleri bilen Rab sensin. Yüreğimi yokla. Yüreğimde bir kin, nefret, kıskançlık varsa bunları hayatımdan çıkar. Çünkü yüreği nefret dolu kişi sözleriyle niyetini gizlemeye çalışır. Ama içi hile doludur. Rab İsa, sen çevremde de beni böyle insanlardan uzak tut ya Rab. Çünkü sen yürekleri gören bir Rab'sin. Rab yüreğimde hala istemediğin şeyler varsa bana bu konuda şifa ver. Çevremdeki insanlar için de sana yalvarıyorum. Rab onların da taşlaşmış yüreklerini al, etten sağlam bir yürek koy diye dua ediyorum. Çünkü şifa veren Tanrı sensin. İsa Mesih'in adıyla. Amin.